Rumeli Hisarı'nda kahvaltı keyfi yapmak isteyenler ekran başına.
Kuş sütüyle beslerim seni.
Peynirinden paçanga böreğine, portakal suyundan demli çayına kadar boğaz manzaralı mükellef kahvaltının sudan ucuz fiyatı.
25-30 milyon falan ödüyorsunuz.
Çalışan biriyseniz sevdiklerinizle veya ailenizle hafta içi işe yetişmek kaygısıyla yapamadığınız kahvaltı keyfini yapacağınız zaman dilimi elbette ki hafta sonu ve bir pazar sabahı canınız şöyle mükellef bir kahvaltı çekti. İşte size alternatif.
Good, good, very good. Her şey güzel var umut. Senin ilacın benim. Al beni al yalayı.
Rumeli Hisarı'nda eşsiz boğaz manzarası eşliğinde cam kenarları çiçeklerle bezenmiş bir mekanda kahvaltıya davet ediyoruz sizi. Buyurun efendim, buyurun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl, memnun musunuz kahvaltıdan?
Çok memnunuz. Her pazar geliyoruz zaten buraya.
Bitirmişsiniz siz kahvaltınızı.
Bitirdik. Bizim buraya gelmemiz ve kahvaltıyı bitirmemiz yaklaşık 20 dakika sürüyor. O kadar lezzetli ki her şey.
Bir yudum çay, tereyağında pişmiş mis kokulu yumurtaya bandırılmış sıcacık pideden aldığınız bir lokma. Gözlerinizi dışarı çevirdiğinizde boğaz manzarasına eşlik eden tekneleri ve spor yapanları görebileceğiniz bir yerdesiniz.
İdeal yani. Pazar kahvaltısı için böyle havalarda, böyle bir manzarada çok güzel.
Ve buyurun mükellef kahvaltı sofrasına. Portakal suyundan tavşan kanı demli çaya, baldan tereyağına, beyaz peynirden yeşil zeytine kadar sınırsız kahvaltılık sizleri bekliyor.
Şu andaki soframızda serpme kahvaltımız mevcut. Kaşar peynirli menemenimiz var. Serpme kahvaltımızın içinde olan hellim peynirimiz. Özel Cunda Adası'ndan gelen zeytinyağıyla soslanmış zeytinlerimiz. Bal kaymağımız, yağda sucuğumuz, sucuklu yumurtamız, paçanga böreğimiz, çiğ böreğimiz ve en önemlisi kendimizin yaptığı zeytinli ekmeğimiz, kepekli ekmeğimiz, cevizli ekmeğimiz. Kendimiz yapıyoruz onları özellikle. Lavaş ekmeğimiz var. Bal kaymakla ve hellim peyniriyle sıcakken çok güzel gidiyor. Taze sıkılmış meyve sularımız mevcut. Şu anda kaşarlı menemenimiz mevcut. Bunları çeşitlendiriyoruz. Tabii sucuk, pastırma, yumurta çeşitlerimiz var. Şu anda sucuklu yumurtamız var soframızda ama bunun yanında kavurmalı yumurtamız var. Gözleme çeşitlerimiz var. Ispanaklı gözlememiz var.
Yani sınır tanımıyorsunuz aslında, öyle diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Biz, siz isteyin biz yaparız diyoruz.
Kızartılmış hellim peyniri, sıcacık özel pidesi, paçanga böreği ve bahçede yetiştirilmiş özel domates ve salatalığıyla hiç kalkmak istemeyeceğiniz bir sofra. Üstelik böylesi mükellef bir kahvaltının iki kişilik ücreti sudan ucuz.
Ne kadar ödüyorsunuz böyle muazzam bir kahvaltı?
Ortalama 30 milyon falan yani. Çok çok cüzi bir miktar yani. Hani 25-30 milyon falan ödüyorsunuz.
Hem de bu kadar çok yiyeceğe.